Kaymak gibi kayıyor.
Ne diyorsun anlamadım.
Kaymak gibi kayıyor dedim. Bu da sağırlaştı ya. Oo.
Alize gidecek gibiydi. Nasıl ikna ettin?
Vallahi benim pek bir şey yapmama gerek kalmadı.
Nasıl?
Aa, ne oldu? Birine bir şey mi oldu yoksa?
Bu kız yaptı. Kızım. Bu kız yaptı. Bırakın saçını başını.
Tamam kızım gel şuraya tamam.
Ya ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamadım.
Sizin bu çok sevdiğiniz gelininiz var ya, benim şampuanımın içine yapıştırıcı döktü.
Aa, ben yapmadım. Hem benim ne işim olur ki yapıştırıcıyla? Nereden bulacağım bir kere değil mi? Benim işim çamaşır suyuyla hep.
Yalancı! Serkan sen karına bir şey söylemeyecek misin?
Sen mi yaptın Alize?
Ben yapmadım dedim ya.
O yapmamış abla, duydun.
Serkan sen de buna inandın mı ya? Aa bak bana oradan nasıl kaş göz yapıyor bana, vallahi kaş göz yapıyor bana bak.
Tamam kızım tamam.
Üzüntünüzü anlıyorum Serap abla. Ee, sizin için yapabileceğim bir şey var mı? Kaldınız öyle.
Defol.
Alize yukarı.
Ee, tamam. Tüh ya. Ee, kurtarabilirsiniz inşallah elinizi.
Alize yukarı dedim.
Peki.
Babaanne gitti saçım babaanne.
Kızım dur, üzüldüğün şeye bak, gökü sende. Yarın gidersin baharda düzelttiriverirsin.
Al anneciğim.
Ver, ver şu makası.
E, elime dikkat et. Elime.
Tamam tamam, elini kurtaralım önce bakalım.
Ee, Serap abla nasıl? Hasar büyük mü?
Yok. Yok, saçının ucu sadece. Sence bu olay nasıl oldu Alize?
Ne nasıl oldu?
Alize.
Ay, ne bileyim ben. Ee, şampuanım bozuktu acaba?
Senin bu olayla bir alakan yok yani.
Yok dedim ya aşağıda.
Bak bana doğruyu söyle, son kez soruyorum.
Aa vallahi yok canım. Tövbe tövbe. Ee, iki gözüm önüme aksın ki yok. Ama alınıyorum ben şu an yani. Yapmadığım bir şeyle suçlanıyorum. Ya delil olmadan yargısız infaz ediliyorum ama olmaz ki.
Haklısın.
Haklıyım. Ee, inandın değil mi yapmadığıma?
Yargısız infaz konusunda haklısın. Uzat bakayım ellerini.
Niye ki?
Uzat ellerini uzat.
Yo, niye uzatayım?
Uzat şu ellerini.
Uzatmam.
Uzat. Uzat ellerini.
İşte suç aleti bu. Delili yok etmeye çalışmışsın ama yemezler.
Hayatımda ilk defa görüyorum. Ne bu?
Ben de bunu hayatımda ilk defa görüyorum. Ne bu? Ha bak sana tavsiye. İş yaparken bunları takma, zor olur. Ha bir de ablamdan özür dileyeceksin.
Hmm. Sen kovulduğunu söylersen ben de özür dilerim. Nasıl fikir?
Bak çok fena halde sinirimi bozuyorsun.
Sen de benim. Gittin çöpün ta dibinden çıkardın değil mi yapıştırıcıyı?
Sen beni salak falan zannediyorsun herhalde. En başından beri biliyordum senin yaptığını.
Niye söylemedin o zaman? Ha niye ele vermedin beni?
Çünkü belki özür dilersin sandım ama nerede? Bu yaptıklarının bir geri dönüşü olacak sana, haberin olsun.
Hmm. Elinden geleni ardına koyma o zaman.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.